Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını kamera arkası oyuncularından muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Birbirinden harika güzel görüntüler geldi, güzel paylaşımlar geldi. Bu görüntüleri anında sizler için paylaşıyorum. Seyfer'i görüyorsunuz arkadaşlar. Seyran ve Gülgün, annesi Esme Suna arkadaşlar. Hepsi bir arada muhteşem görüntülerimiz yine olacak. Seyfer'in kamera arkası Marmaris görüntüleri gelmeye devam edecek arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden güzel paylaşımlarımız olacak. Birbirinden harika güzel fotoğraflar gelecek arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.